9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 25, 26, 27, 28, 29, 31. Artık konuşabilirim.
Aynı Kaan'ın küçüklük hala amına koyayım, Allah çarpsın.
Arkanız geliyor.
Çanta yolda.
Oğlum.
Buraya bakıyorum.
Var var.
Bomba!
Sage heal'latsana Sage.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
Olur ama anneni yiyeceğim.
Ayakta kalan son oyun.
Ya birini aldım öldü.
Arası çocuğu ya.
Jet indirildi.
Helal. Çözüyor çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Numaraymış. Helal. O da orada. Alırsın sen.
Tek tabanca.
Helal.
Sadece şifacıdan
Onur abi Prime.
Al. Şan.
Onur abi Prime.
Klasik atar mısın Reyna?
Onur bana şerif versene kanka ben.
Ya Reyna klasik atsana.
Reyna Vandal alsana.
Onur şerif versene.
Reyna klasik atar mısın?
<clears throat>
Ayıp ediyorum lan.
Vandal Vandal.
Teşekkür ederim.
Ne bu?
Vere.
Bakın. Bak elimdeki.
Dolduruyorum.
Reyna Spectre.
Ama bok gibi.
Dolduruyorum.
Lan Phoenix annenin adresini aldım.
Evet değişelim kankacığım gel.
Birazdan kilodunu onun ağzına geçirmeye gideceğim.
Buyur.
Ben seni duymuyorum vallahi haberin olsun.
Neredesin lan? Ah gel. Az kankacığım. Var bende vandal var oğlum.
Kanka hepsi gitti amına koyayım ya. Bunlar ne orospu çocukları.
Ama adamların canlısı yok. Ölmeyin amına koyayım.
Yerimizi mi tahmin ediyor bu orospu çocukları ya?
Ya orospu çocuğu.
Onlarla oyun.
Kim o? O reis. Kim kanka o reis? Bizim velet değil mi o?
Şurada.
O silahı aldı ya, onun anasını bacısını öldüreyim kanka.
Hadi hadi hadi. Duvar kuruldu. Orada. Dolduruyorum.
Oğlum ne diyor lan bu?
Oğlum çok güzel ya. Abi alacağım senin amına.
Ne diyor lan bu?
Seç Vandal.
Bana arasana.
Lazım.
Eyvallah.
Orada.
Adamsın.
Bu kim ya? Bu ne kim kardeş?
Vandal atma lan orospu çocuğu.
Ne oluyor kardeş?
Orada. Dolduruyorum. Hızlı hızlı. Orada. Dolduruyorum. Bomba.
Can var mı Sage?
Çekilin yolumdan.
Sage.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
Orada.
Altıya girdim.
Kanka bir sürü yala vereyim.
Niye ki?
Bir sürü yala vereyim.
He? Niye sordun?
Kanka bir sürü yala vereyim skin.
Gözlerini kapatalım.
Gir kur Sage. Koruyoruz.
Spike yerin yük kalmadı.
Ya.
Orada.
Ya 40 vurdum nasıl? Can çekmedi, can çekmedi 40.
Reis bir şey diyeceğim, yaşın 16 diye niye millete yalan söylüyorsun kanka?
Kaç kanka?
Ananı sikim, ben nerede öldüm ya? Ulti attı orospu çocuğu.
Oğlum senin yaşın 13-14 amına koyayım.
Vallahi 6'dayım ki 10.
Senin yaşın ondan fazla olsun, gel beni.
Sen 16'ya mı giriyorsun?
Daha 10 değil. 16'ya 2 gün sonra Allah nasip ederse gideceğim, 2007 lirayım.
Ayakta kalan son oyun.
2 gün sonra sen 16'ya giriyorsun.
Evet.
Kanka o zaman sen de bir tık hormon eksikliği olabilir yani.
Niye?
Boyu kaç senin canım işi?
Efendim?
Boyun kaç?
Galiba 1.66 idi.
Bir
Ha güzel, çok iyi.
Niye ki?
Hızlı hızlı.
Ne diyorsun ya ona koyayım?
Enes yapıyorum ben de. Pişlik yap.
Hadi hadi hadi. Buraya dikkat. Alın size.
Ya bu gerizekalı özürlü mü kanka bu ya?
Oğlum bu iş harbiden gerizekalı. Harbi otistik amına koyayım.
Rakip öldürüldü.
Aa.
Ben kaçar. Dolduruyorum.
Yok yok.
Ya işte.
Önde önde.
Dikkat. Orada. Hızlı hızlı.
Asiktir.
Ya ananın amı kafama yedim ya.
Geberdim. Olmadım ben.
Toprağa dön.
Burada.
Reis kör oldum. Anneannem arıyor ya.
Bir düşman kaldı. Üç. Mesaj verildi.
Karacabey falan mı?
Orada.
Reis.
Yok lan İzmir amına koyayım.
Annemin
Nerede oturuyorsun sen?
Amını sikeyim.
Kırşehir'de misin?
İyi geldi.
Kırşehirliyim.
Kırşehir'de.
Amın doğurdu.
Şey.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Kırşehir'de anneni sikelim, nasıl?
Oy Onur abi Prime.
Kırşehir Karava'da seni gelsin. Az siktir be yanıltacağım.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oluyor amına?
Hadi söylesene yarram göt korkusu.
Ayakta kalan son oyun.
Seymiş amına koyayım.
Reis bir şey diyeceğim. Benim yarrağımı yalamayı düşünür müsün?
Ben bamya yalamam kardeşim.
Allah Allah.
Al işte.
Allah Allah ya.
Ya seç kafanı sikim seni.
Oh.
Ultim hazır.
Helal lan. Orospu çocuğu.
Türkiye olarak ne kadar gergin zaman.
Seç kör oğlum.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Kaçınılmaz.
Baksana X X. Ultini kullansın orospu çocuğu.
Sana ne yar?
Ya can yok orospu çocuğu.
Bir düşman kaldı. Düşman silindi.
Helal. Odin al bence.
Ya B gitsene orospu çocuğu B B.
Ne konuşuyorsun yarram?
Allah başladık yine ya.
Tek tabanca.
Çok iyi.
Hep bunun
Veriyorum ben.
Tamam sakin ol.
<coughs> Orospu çocuğu öldü işte. Kaybettik. Ananı.
Ya Rez ananı sikeyim, daha önündeki çocuğu vuramıyorsun ya.
İyi savaştın.
Ha eşek alamayacak şimdi, iyi izle.
Eşek
Orospu çocuğu. Kısaca orospu çocuğu.
Yerleştirildi.
Ya ay iyi
Hile am- kesin hile. Yarrağımı alırsın.
Alırsa götünün fotosunu açacaksın mı?
Oy.
Alırsa götünün fotosunu açacaksın mı?
Açacağım bak.
Bir düşman kaldı.
Ya sen de siktir git amına koyayım. Söz senetleri diye bir şey yok kanka.
Saldıranlar kazandı.
Orospu çocuğu. Neon anne bacını sikeyim Neon. Senin amını sikeyim Neon.